İyi akşamlar sayın seyirciler. Yine bir İbrahim Gökçek'le Sağlıklı Yaşam programına hoş geldiniz. İbrahim Bey, dilerseniz uyku problemiyle başlayalım programımıza.
Evet. Uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma gibi problemlerin birçok sebebi var. İç sebepler, dış sebepler. Dış etkenler çevre gürültüsü veya kişinin, eşinin horlaması
Evet.
veya üst üste yan yana sarılarak yatma arzuları vesaire, çeşitli çeşitli faktörler oynayabilir. Çevre kirliliği, ses gürültüsü vesaire. Herhangi bir gürültü ortamda yaşama. İç sebepler kişinin kendisinden kaynaklanan sebeplerse psikolojik olabilir, psikolojik rahatsızlığı veyahut da huzursuz bacak sendromu varsa bacakları kasıldığı zaman uyuyamaz. Bazı çocuklar altını ıslattığı zaman tabii ki rahatsız olur. Yani birçok sebebi var. Sebebi bilindiği zaman rahatsızlığın tedavisi mümkündür. Fakat biz daha çok uyku rahatsızlarından çok dünyada en çok uyuyan millet olduk. <laughs> Yani son elli yıldır dünyada en çok uyuyan üç millet var. Türkler, Araplar, Pakistanlılar. Yani Müslümanlar uyuyor nedense. elli yıl önce sabah namazından sonra herkes işine giderken televizyonun icadından sonra insanlar sabahlara kadar televizyon seyredip öğlenlere kadar yatmaya başladılar. Kişinin bünyesi güneşin doğmasına az bir vakit kala bünyesinde hormon değişiklikleri başlar. Böbrek üstü bezeleri daha çok kortizon sağlar. Karaciğer daha çok glikoz harcamaya başlar. Vücudun dengeleri, hormon dengeleri yavaş yavaş aşırı enerji tüketmeye başlar. Güne hazırlar. Ama buna rağmen kişi güneşin doğmasına az kala, yani sabah namazının tam vaktidir. Eğer ki uyanmıyorsa, hala uyumaya devam ediyorsa, vücudu aşırı enerji harcamaya devam ettiği için kişi hala uyuyorsa vücudunda aşırı oranda laktik asit oluşur. Yani uyun, uyanması gerektiği halde uyursa laktik asit, bu sefer kişi dinlenmek için yatıyor fakat aşırı asitlenme nedeniyle bu sefer ne olur? Daha çok yorgun olur. <clears throat> Yani sabah namazından kalkmazsa ve sürekli yatarsa, güneş doğduktan sonra da yatarsa daha yorgun olur. Böyle artık halsiz, dermansız, yorgun. on beş saat uyusa da yirmi saat uyusa da kendine gelemez. Yani uykunun bir zamanı var, ay- ayarı var. Avrupa'ya gittiğimde <clears throat> Almanlar Sabah beşte işbaşı yapıyor. Dörtte kalkıyor, beşte işbaşı yapıyor. Cin gibi. Allah Allah, ne biçim insanlar dedim. Yani biz eskiden köyde öyleydik, şimdi bunlar da böyle. İyi güzel. Japonlar beşte işbaşı yapıyor. Çinliler daha erken. Çinliler dünyada şimdi Almanlardan sonra en büyük ihracat yapan ülke Çinliler. Ee, Almanlar dünyada yapmış oldukları ihracat bir buçuk trilyon doları geçmiş. Çinliler geliyor, Amerikalılar geliyor. <clears throat> Biz Türkler ihracatta ilk otuza bile giremiyoruz ama ithalatta ilk yirmideyiz. Bu ne demek? Hep yiyoruz, yiyoruz ama üretmiyoruz. Dünyanın en tembel milletiyiz. Aşırı uyumaktan. Koreliler elli yıl önce bizim yapmış olduğumuz ihracatın üçte biri seviyesinde ihracat yapıyordu. yirmi beş yıl önce bize yetiştiler. Şimdi bizim üç katımızı geçtiler. Dünya demek ki ne oluyor? Çalışan kazanıyor. Biz Avrupa'yı, Asya'yı <clears throat> tam üç buçuk saat geriden takip ediyoruz. Üç ve bir de buçuk. Üç buçuk saat Avrupa'yı, Asya'yı, Afrika'dan ilerideyiz ama. <laughs> Dünyayı üç buçuk saat geriden takip ediyoruz ve diyoruz ki süper devlet olacağız. Maşallah. Bu gidişle Allah korusun. <laughs> Elimizdekini de kaybetme rizikosu var. Yani uyku problemi değil de, uyku problemi var da bizde aşırı uyuma problemi var. Uyu, uyu, uyu. Ne zamana kadar uyuyacağız? Uyuyan insanda tansiyon, kolesterol, kaslar çalışmıyor. Gevşiyor. Kalp kasları gelişir, ya gevşer. Damarları gevşer. Bütün kasları gevşer. Vücudu hantallaşır. Asidoz oluşur. Hastalıklı hale gelir. Tansiyon, kolesterol, kalp, damar vesaire vesaire. Bütün hastalıklar aşırı tembellikten kaynaklanır. Almanya'ya gidin bakın, adam yetmiş seksen yaşında sabah dörtte kalkmış köpeğiyle ormanda geziyor. Tuhaf değil mi? <laughs> Yani onlar uyanık, biz uyuyoruz. İnşallah bir gün uyanırız. Ama gerçekten böyle bizimki yanlış bir eğitim sisteminden dolayı son elli yıldır hep böyle devam ediyor. Ama gerçekten uyku rahatsızlığı olanlar için elimizde şöyle bir bitki var. Bu nedir? Çarkı felek. Çarkı Mehmet, <laughs> Mehmet, Mehmet Erbil'in, Mehmet Ali Erbil'in evet. Çarkı feleğine benziyor. Etrafı böyle rengarenk. Bu çarkı felek uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma gibi psikolojik rahatsızlığı olanlar için dünyada en etkili bitki. Bununla ilgili olarak Profesör Doktor Beke, Profesör Doktor Beke bin üç yüz yetmiş yedi hastayı tedavi etmiş. Profesör Doktor Beke'den sonra Profesör Doktor Zepparoni, Profesör Minghetti yapmış oldukları araştırmalarda yine Uyuyamama, sık sık uyanma, uykuya dalamama gibi rahatsızları olan insanları çarkıfelek veya da Latincesi Passiflora incarnata. Passiflora. Şimdi artık Passiflora kelimesi bize de yerleşti. Passiflora ile ila tedavi etmişlerdir. Biz bununla ilgili çok güzel bir formül geliştirdik. Birleşiminde Passiflora yani çarkıfelek otunun ve çiçeğinin ekstraktı. Otu ve çiçeği. Yani yaprağı, sapı ve çiçeğinin ekstraktı. Kedotu kökünün yaprağı, çiçeği, kedotunun kökünün ekstraktı. Melisa yani oğul otu ekstraktı. Sarı kantaron ekstraktı gibi on dokuz bitkinin ekstraktlarından oluşan bir formülümüz var. Mükemmel. Kişi kullandığı zaman rahat rahat uyur. Hiçbir problem kalmaz. Zaten Passiflora ile ilgili dünya çapında bu klinik araştırmalar bin dokuz yüz doksan bir.
Evet.
Yani o günden bugüne kadar yüzlerce klinik araştırması yapıldı. Ben sadece bir klinik araştırmasından bahsediyorum. Bir iki örnek veriyorum. Passiflora mükemmel, uyuyamayan, uyku rahatsızlığı olan insanlar için. Ama aşırı uyuyanlar için de o daha kötü. Çünkü çok uyuyanlar çok tez yaşlanır. Kalp kasları gevşer, vücudu gevşer. Birçok hastalık ortaya çıkar. yetmiş yaşında, şey otuz yaşındaysa yetmiş yaşındaki gibi kırışır bütün vücudu, cildi. Nineler gibi olur. Evet.
Evet, bir diğer konumuza geçelim o halde. Asidoz nedir? Bitkilerle destek mümkün müdür?
Evet, asidoz kişi doğduğu günden öleceği güne kadar kanının P H değeri kişinin yedi nokta kırk hafif alkalik. Kanın P H değeri yedi nokta otuz beşe doğru hafif kaydı mı? Binde bir, binde ikilik bir asidoz, kayma. Asit baz dengesinde hafif kayma hayati tehlikedir. Kişi ölene kadar bu kanındaki asit baz dengesi özel kimyevi tamponlarla bikarbonat ve hidroklorik asitle sürekli dengelenir. Midemiz bir hidroklorik asit salgılar, yani mide asidi. İki, sodyum bikarbonat salgılar. Midenin salgılamış olduğu sodyum bikarbonatı kendisi mideye nakletmez, pankreasa gönderir. Yani midenin böyle gözüken bir mukozası var, derisi. Bir de arkasında bir tabaka var. Kat kat mide. Arkasındaki tabakalar sodyum bikarbonat üretir, salgılar. Fakat kendisi mideye vermez, pankreasa gönderir. Pankreas sadece aracıdır. Sodyum bikarbonatı on iki parmağına, parmak bağırsağına gönderir. Nakliye işi görür.
Kişi mesela yediği içtiği şeyde zararlı bir şey varsa, bakteri, virüs, mantar vesaire vesaire ne olursa olsun, mide asidi çok sert bir asit ne yapar? Önce bir haşlar yine her şeyi. Tencerede nasıl haşlıyorsunuz? Sebzeyi, meyveyi, mide önce her şeyi haşlar. Böylece bünyemize zarar vermesini mikropların vesaire önler. on iki parmak bağırsağına geçtiği zaman yediğin içtiği şeyin kişi pankreas sodyum bikarbonatı devreye sokar. Böylece besinler de yavaş yavaş sindirilmeye başlar. Yani farklı farklı özellikler. Şimdi neden kişinin kanı asitleniyor? Bir, alkol kullanıyorsa, karaciğer yağlanırsa görevini göremez, asidi nötrleştiremez. İki, bağırsaklarında mantar varsa mantar da birçok toksik madde üretir. Bu da asidoza sebep olur. Asitlenmeye sebep olur. Üç, kişi aşırı peynir yiyorsa, aşırı yağlı et yiyorsa, hayvansal besinler, bunlar da asidoza sebep olur. Mesela peynir nedir? Yağ. Yağ, yağ aside dönüşür. Yağ asidi aside dönüşür. Bu da asitlenmeye sebep olur. Asitlenme olursa ne olur? Bir, romatizma hastalığı ortaya çıkar. Üre oranı yükselirse üreyi ürik aside dönüştürmek gerekir. Bu da kristalleşir. Zamanla romatizmaya dönüşür. Kalp kaslarında asidoz olursa kalp kasları zamanla kalp krizine kadar gidebilir. Eritir kasları. Efendim, aklınıza gelen hastalıkların, alerji olsun, polen alerjisi, besin alerjisi, hastalıkların birçoğu asidoz, asit baz dengesinin bozulmasından kaynaklanır. Peynir yağ içerir, yağ, yağ asidine, yağ asidi aside dönüşür. Bir de yani aşırı yağlı etler de aynı şekilde aside dönüşür. Yani beslenme, yanlış beslenme asidozu tetikler. Birçok insanın karnı böyle küp gibidir. Neden? Bir şey yemiyorum, içmiyorum ama benim karnım nedense şiş. Bu şişkinlik hiç gitmiyor diyor vatandaş. Çünkü asitlenmiş. Kanı asit, asit bağlamış. Bu asidi bünye ne yapıyor? Asidi kalsiyum, magnezyum, stransiyum, baryum gibi minerallerle birleştiriyor. Nötr bir madde depoluyor, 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 depoluyor. Mantarların üretmiş olduğu toksik maddeleri depoluyor, bünye depoluyor. Şimdi bir insanın bünyesinde takriben yüz trilyon hücre var. Bu hücrelerin faaliyeti sırasında bir asit ortaya çıkıyor. Laktik asit, asetik asit, formik asit, sülfürik asit vesaire. Bu asitler su ve karbondiokside dönüştürerek bünyemiz atıyor. İdrar yoluyla, nefes yoluyla. Yanlış beslenme bunu tetiklerse ne olur? Birçok hastalık ortaya çıkar. Bu nedenle asidozu önlemedikçe hastalıkları tedavi edemezsiniz.
Evet. Asidozu buyurun.
Telefonumuz. Bir telefonumuz var sanırım. Alo. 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 İyi akşamlar. Kiminle görüşüyoruz acaba? Hat düştü sanıyorum. Peki İbrahim Bey, devam edelim.
Evet, evet. Evet, buyurun.
Ee, kulak çınlaması son zamanlarda oldukça yaygın bir hastalık. Tedavi destek mümkün müdür?
Şimdi kulak çınlamasını tetikleyen birçok faktör var.
Evet.
Kişinin çalışmış olduğu iş ortamı, askerse silahlı talim, eğitim yapıyor, polisse veya çok gürültülü ortamda çalışıyorsa veyahut da bazıları diskotekte diskojey vesaire bu tür işler yapıyorsa, bazıları da eskiden Walkman vardı, küçük küçük kutu gibi müzik dinlemek için gençler sürekli kulaklarına kulaklık takar müzik dinlerlerdi.
Evet. Evet.
Şimdi cep telefonuyla takıyorlar kulakları, durmadan kafaları sallıyorlar böyle. <laughs> Çok yüksek tonda müzik dinliyorlar. Ne yapıyor? Farkına varmıyor. beş yıl, on yıl sonra kulakları gidecek. Olsun gitsin diyor. Ha. Önemli olan müzik dinleyeyim de kulakta giderse gitsin. Yani kulak çınlamasını tetikleyen birçok faktör var. Bir, ikincisi orta kulak iltihaplanması, sinüzit, faranjit, bademcik iltihaplanması gibi rahatsızlıklar ne yapar? Kulak çınlamasını tetikler. Orta kulakta iltihaplanma olur da orta kulak aynı koni gibi belli bir noktada daralır.
Evet.
İltihap burada sertleşir, kemik gibi olur. Salyangozu sıkıştırır, salyangozun şeklini bozar, deforme eder, sinirlere zarar verir vesaire. Ee, salyangozun içinde silar selin dediğimiz tüy hücreleri böyle halının üstündeki iplik gibi. Bunlar deforme olursa ne olur? Dışarıdan gelen ses dalgasını beyne iletmekte zorlanır. Böylece kulak çınlaması başlar. Kulak çınlamasına karşı dünyada en etkili bitki Ginkgo biloba. Evet, bu gördüğünüz resmi burada var. E, bitki de şurada, kavanozda. Ginkgo biloba iki loblu oldu. Evet, böyle mi? Ginkgo biloba iki loblu olduğu için biloba denir. Yaprağı beyne benzer zaten. Beyin de iki loblu, bu yaprakta iki loblu. Şimdi bazıları ginkgo'nun hapını, damlasını, drajesini yapıyor.
Fakat ginkgo'nun birleşimindeki etken madde nedir? Ne kadardır? Ginkgoloidler yüzde sıfır virgül sıfır yirmi beş ile yüzde sıfır virgül beş. Yani bir çuval ginkgo çayı içseniz bir faydası olmaz değil de olur da yüzde bir olur. Belki. Yani bir çuval ginkgo yaprağını çayını iç, iç, iç. Kulak çınlamasına karşı iyi gelir mi? Gelmez. Türkiye'deki firmaların çoğu, çoğu değil, yüzde doksan dokuzu bu ginkgonun yaprağını öğütüyor, kapsül yapıyor, draje yapıyor, hap yapıyor. Allahümme salli. Olmadı. Vatandaşı üç kuruş için dolandırmayalım. elli kuruşa mal ediyor. elli liraya, yüz liraya, yüz elli liraya satıyor. Yani vicdan lazım biraz, vicdan. Şimdi bunun nesi etkili? Ginkgoloidler. Ekstresi. Ginkgo'nun damıtılarak yaprağın birleşimindeki etken maddeyi destilasyonunu alırsın, ekstrakt yaparsın, etkili. Fakat buna sadece ginkgo yeterli değil tabii. Alıç yaprağı ve çiçeğin ekstraktı, zeytin yaprağı ekstraktı, enginar ekstraktı gibi çok güzel bir formül geliştirdik biz. Şimdi sadece Almanya'da iki yüz doksan iki doktor, bunlar uzman, kulak, burun, boğaz doktoru. Kulak çınlaması rahatsızlığı olan hastaları tedavi etmişler. Neyle? Ginkgo biloba'nın ekstresiyle. Tozuyla değil, bitki tozu değil, bitki tozu değil. Bitki tozu sıfıra yakın etki. Bitkinin ekstresiyle tedavi etmişler.
İyi, evet İbrahim Bey, bir telefonumuz var, dilerseniz onu cevaplayalım. Alo.
Alo.
Merhaba, iyi akşamlar. Kiminle görüşüyoruz acaba?
Ülkü Yazgan.
Ülkü Yazgan Hanım. Hoş geldiniz Ülkü Hanım. Buyurun İbrahim Bey'e sorma, İbrahim Bey'e sormak.
Alo.
Sesimiz geliyor mu?
Ülkü Yazgan hanımefendi.
Ee, telefonunuzun sesiyle lütfen e,
Hoş bulduk.
televizyonun sesini kısar mısınız hanımefendi?
Efendim şimdi
Telefonumuzun sesini kısalım hanımefendi. Telefondan cevap verelim.
kıstım.
Peki. Buyurun İbrahim Bey'e sormak istediğiniz nedir?
Şimdi e, iyi akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar.
E, benim İbrahim Bey'e sormak istediğim Meniere benimki kulaktaki kristallerin yerinden oynaması. Yani hastalığım. Fakat şöyle bir durum var. Benim başım dönüyor. Kulak çınlaması yok bende.
Evet, evet.
Duymada da noksanlık yok.
Evet.
Fakat korkunç derecede başım dönüyor.
Evet.
Böyle bir durum var. Acaba buna bir şey olabilir.
Şimdi
Ben doktora da gittim.
Ta, anladım.
Doktora gittim. Beynimin tomografisi falan çekildi.
Evet. Menire.
Fakat e, ilaç da alıyorum.
Evet, anladım.
Bir netice alamadım da acaba bitkisel bir çözüm var mı diye bağlandım.
Tabii tabii var var var. Tabii tabii. Şimdi şöyle. Kulak yani salyangoz denmesinin iç kulağın içinde salyangoz denmesinin şey, sebebi organa salyangoza benzediği için. Üstünde iki tane anten gibi yay var. Eğik yay gibi. Bir de yatay yay var. Üç tane yay var salyangozun. İkisi üzerinde, biri yatay. Şimdi bu yayların içerisinde kristaller var. Yani bunun içerisinde sıvı var. Kristaller oynarsa, bunun içerisindeki sıvı azalırsa veya çoğalırsa, tansiyondan, yüksek tansiyon, düşük tansiyon vesaire çeşitli sebeplerden dolayı denge problemi ortaya çıkar. Denge probleminin sebebi bu.
Evet, özür dileyerek lafınızı kesiyorum. Kısa bir reklam arası, yine burada olacağız. Evet, Ülke Hanım'ın sorularına cevap veriyor İbrahim Bey.
Evet. <laughs> Evet. Şimdi Passiflora incarnata, Passiflora incarnata on dokuz çeşit bitkinin ekstraktından oluşur. Bu uyuyamama, uykuya dalamama, sık sık uyanma gibi rahatsızlıkları olan insanlar için dünyada en ideal bitkilerden biridir. Biz birleşiminde passiflora'nın yaprak ve çiçeğinin ekstraktı, kedotu kökü ekstraktı, melisa yani oğul otu ekstraktı, sarı kantaron ekstraktı gibi on dokuz çeşit bitkinin ekstraktından oluşan bir formüldür. Kişi uyuyamıyorsa, uykuya dalamıyorsa, sık sık uyanıyorsa her yaşta herkes kullanabilir. Kullanmasında problem yok. Profesör Doktor Beke bin üç yüz yetmiş yedi hastayı passiflora ile tedavi etmiştir. Passiflora'nın bin elli çeşit türü var. Sadece Passiflora incarnata bu e, renk, rengi böyle et rengidir, lila. Sadece bu Passiflora incarnata şifalıdır. Diğerlerinin bir etkisi yok. Bu nedenle bilmek gerekir. Doğru bitki ve doğru bitki kullanmak gerekir. bin kırk dokuz Passiflora türünün bir etkisi yok. Hatta bazıları zehirlidir. Bu nedenle asla kullanmamak gerekir. Fakat kişinin psikolojik problemleri varsa o zaman sarı kantaron da kullanması gerekir. Eğer ki psikolojik nedenlerle uyuyamıyorsa, uykuya dalamıyorsa, sık sık uyanıyorsa sarı kantaron da gerekir. Aksi takdirde yani psikolojik problemi yoksa sadece passiflora yeterli.
Evet. Asidoza gelecek olursak şimdi mide hem hidroklorik asit salgılar hem sodyum bikarbonat salgılar dedik. Sodyum bikarbonatı pankreasa nakleder, hidroklorik asiti kendisi direkt mideye verir. Şayet kişi yanlış besleniyor, abur cubur yiyor, efendim aşırı hayvansal besin tüketiyorsa asit oranı yükselir. Asit oranı da alerjik hastalıkları, cilt hastalıkları, kalp damar rahatsızlıkları, bütün hastalıkları bu tetikler. Asidozun sebebi mantarlar, alkol, yanlış beslenme. İşte sodyum bikarbonat diye biz bir formül geliştirdik. Bunun birleşiminde sodyum bikarbonat var, artı zencefil, zerdeçal gibi karaciğeri, mideyi güçlendirici bitkilerin ekstresi, otu değil. Ot yok, yani toz yok, bitki tozu yok. Bitki ekstresi var. Böylece bu ne yapıyor? Pa, e, midenin daha kaliteli asit ve baz salgılamasını sağlıyor. Bir, bağırsaklarda bozulan asit baz dengelerini düzenliyor. İki, şimdi mesela idrarı kişinin beşlere düşerse bakteri, virüs ve mantarlar hızla yayılır. Yedinin üstüne çıkarsa bakteri, virüs, mantar alkalik ortamda yayılamaz. Bu sefer bağışıklık sistemi daha güçlenir. Bu asidozu önlemekte sodyum bikarbonat çok çok etkili. Fakat bazıları İngiliz karbonatı diyor. İngiliz karbonatı sodyum bikarbonat değil. Sodyum karbonattır, kullanılmaz. İngiliz karbonatı sodyum karbonattır. Bikarbonat değil. Fark var. Bu nedenle İngiliz karbonatı kullanmayalım. Evet.
Evet.
Ee, kulak çınlamasıyla ilgili konuştuk.
Ee, onlar.
Nereye koyduk? Ginkgo'yu bulamadık. İnşallah buluruz buluruz. <laughs> Ya seksen çeşit ürün ürettik. <laughs> Şimdi bulamıyoruz. Elhamdülillah. Evet.
Bademcik iltihaplanması konusunda ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Evet, bademcik iltihaplanmasını tetikleyen birçok sebep olabilir. Bakteri, nadiren virüs, çok nadiren mantar. Şimdi kişinin bağırsaklarına mantar yerleşmişse, bağırsaktaki mantarlar Boğaza da yerleşebiliyor, yukarı çıkabiliyor. Faranjite sebep olur. Zamanla tetikleyerek bademciğe de sebep olabilir. Benim küçük oğlum sık sık hastalanıyordu. Bademcikleri ceviz kadar olmuştu. Doktor dedi ki, o ameliyat olması şart, artık yapacak bir şey yok. Ne zaman ameliyat? Altı hafta sonra anca yer bulabilirsiniz. Tamam dedim. Altı hafta sonra biz zaten hallederiz. Nasıl halledeceksin? Ben hallederim. Problem yok. Ben ona ada çayı, kekik, on dokuz çeşit bitkinin ekstresinden oluşan ada çayı forte ve iksir. Sürekli düzenli verdim çocuğu. Altı hafta sonra doktora gittiğimizde ceviz kadar olan bademcikler fasulye kadar kalmış. Tertemiz olmuş, içinde hiç iltihap kalmamıştı.
Evet.
Doktora baktı, ne oldu, ne yaptınız? Antibiyotik mi? Hayır, antibiyotik kullanmadık. Adaçayı forte ve iksir kullandık. O da neydi? <laughs> Evet dedim, o da özel bir formül. Almanya'da bu, bu Türkiye'de değil. Evet, adaçayı forte ve iksir kullandığı zaman kişi bademcik rahatsızlığından çok kısa sürede kurtulur. Ameliyat olmasına gerek yok. Çünkü buradaki bademciklerin çok özel görevleri var. Nedir bunun görevi? Yediğimiz besinlerdeki bakteri, virüs ve mantarlar hemen enfeksiyona sebep olabilir. İşte enfeksiyonu önleyici e, bademcikler ne yapıyor? Çok özel T hücresi, B hücresi, lenfositler salgılıyor. Yani bunlar garnizonun önündeki iki asker gibi bekliyor. Nasıl ki asker teröristi tanır, tedbirini alır, zararlı maddeyi yok eder. Bademcikler de hemen burada boğazda oluşabilecek enfeksiyonu önler. Yani salgılamış olduğu özel hücrelerle. Evet. Ee,
Evet, sinüzitle alakalı bitkisel destek mümkün müdür sinüzit hastalığına İbrahim Bey?
tabii. Şimdi bu Itır Forte eskiden Güney Afrika'da bu altın ve elmas madenlerini keşfinden sonra binlerce insan Afrika'ya yerleşti. Zengin olmak için. Altın bulmak, elmas bulmak için. Elmas ve altın bulacağım derken insanlar ne buldu? Hastalık buldu. Çünkü üst üste, sırt sırta, yan yana yer yok, otel yok, motel yok. Hep hastalandılar. Zatire, bronşit, verem vesaire vesaire. Bir sürü hastalık ortaya çıkınca ne oldu? Afrika'nın yerli kabilesi, Zulu kabilesi hastalanan insanları özel bir çayla tedavi ediyor.
Araştırdı. İngiliz asıllı bir ilim adamı araştırıyor. Diyor ki bunları nasıl tedavi ediyor? Aa, bakıyorlar bir bitki kaynatıyor. Kökünü hastaları tedavi ediyorlar. Araştırıyor ki bu Pelargonium sidoides, Pelargonium reniforme isimli iki ıtır türü. Itırın, ıtıra zardunyagiller, yani bunun yüzlerce alt türü var ıtırın. Yani bine yakın türü var zardunyalar. Eskiden balkonlarda çok sık görürdünüz. Hemen hemen eskiden balkon, şimdi göremiyoruz maalesef. Plastik çiçekler var. Eskiden doğal çiçek olurdu. <laughs> Süs bitkisi yetiştirirdi insanlar eskiden. Bu ona benzer ama çok güzel çiçeği var. Pelargonium'un böyle lila çok güzel çiçeği var. Bunun kökü sinüzit, faranjit, bronşite karşı dünyada en etkili bitki. Nereden biliyoruz? Bununla ilgili bu dergide elli bin kişi üzerinde denenmiş klinik araştırması var. İsteyen doğal tedavi nokta net'e bakabilir. Orada bununla ilgili ayrıntılı bilgi var. İsteyen benim kitaplardan bu konuda bilgi sahibi olabilir. Ayrıntılı bilgi var. elli bin kişi tedavi edilmiş, etkisi ispat edilmiş. Rahatsız olduğu zaman kişi hemen sinüzitten dolayı ameliyata gerek yok. Ameliyatsız çözüm.
Evet sayın seyirciler, bir İbrahim Gökçek'le Sağlıklı Yaşam programımızın da sonuna geldik. Haftaya tekrar on dokuz kırk beşte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi akşamlar.